Evet arkadaşlar, kazanım 41 sorularıyla devam ediyoruz. Bize parçalı bir fonksiyonun grafiği verilip fonksiyon istediğinde ne yapacağız ve bir sonraki sorumuzda da fonksiyon verildiğinde grafiği nasıl yapacağız ona bakacağız. Bir önceki kazanımda zaten grafik çizmeyi öğrenmiştik. Burada şıkların tek tek grafiklerini çizmeye çalışırsak çok fazla vakit kaybetmiş olacağız. Bu nedenle biz fonksiyonların önce sınırlarını yazalım, aralıklarımızı belirleyelim. Daha sonra da fonksiyonları yazmaya çalışalım bu aralıktaki grafiklerden. Mesela ilk aralığımız eksi sonsuzdan sıfıra kadar gelmiş. Eksi sonsuz sıfır olduğunu hatta direkt şöyle yazabiliriz. X küçük sıfırken diyebiliriz. Daha sonra hatta burada eşitliğimiz de var kapalı olduğu için sıfırdan küçük ve eşit olacak. 0 ile 3 aralığında burada 0 dahil değil ama 3 dahil olduğu için 3'ü kapalı diyoruz. Bir de x büyük 3'ten. Aralıklarımız bunlar olacak. Hemen bir inceleyelim. Birincisi için x 3'ten büyük ve eşit demiş. Elendi. İkincisi için x 3'ten büyük demiş. Problem yok ama 0-3 aralığı kapalı olarak alınmış. Burada sıkıntı var. Bir sonrakine geçtiğimizde x 3'ten küçük, 0-3 açık kapalı ve 0'dan küçük kapalı aralığı. Burada problem yok. Bu dursun. Bir sonrakine geçiyoruz. X 3'ten büyükken yine eşitlik verilmiş. Aşağıdakine baktığımızda yine problem yok gibi, aralıklarımız aynı geldi. Şimdi fonksiyonları yazmaya çalışalım. Aradaki en rahatı sabit bir fonksiyon y eşittir 1. Burada ikisi de y eşittir 1'i vermiş. Burada problem yok. Şu aşağıdakine bakacak olursak x'e 0 verdiğimizde y'si 3 olacak. Y'ye 0 verdiğimizde x'i eksi 3'te gezecek. Yani eksi 3 yazdığımızda 0 olması lazım. Şimdi eksi 3 sıfırdan küçük olduğu için şurada yazarsak eksi 3 artı 3'ten 0'ı verir. Diğer taraftan eksi 3 eksi 3 eksi 6'yı verecek. Cevabın C olduğunu buradan görebiliyoruz. Diğer kısmı da inceleyelim. 5 yazdığımızda eksi 2 olmuş mesela. Yukarıda 5 yazacak olursak eksi 5 artı 1'den eksi 4 bölü 2 yani eksi 2 gelecek. Aşağıda 5 yazarsak 5 artı 1'den 6 bölü 2 3 olacaktır. Bu ikisi de aşağıdaki zaten tutmadı. Cevabın C olduğunu bu şekilde de belirlemiş olduk. Yani tek tek uzun uzadıya grafikleri çizmek yerine bu şekilde hızlı bir şekilde kontrolünü sağlayarak da cevabı bulabiliriz. Evet. Diğer sorumuza geçiyoruz. İkinci sorumuzda grafik isteniyor bizden ve fonksiyon verilmiş. Fonksiyon verildiyse şıklardan da gidebiliriz. Grafiği kendimiz de çizebiliriz. Grafiği kendimiz çizmek istersek şöyle eksenleri bir çizelim.
Ve grafiğimizi kendimiz oluşturmaya çalışalım. Aralıklarımız 1 ve eksi 1 olarak verilmiş kritik noktalarımız. Şurası eksi 1, şurası da 1 olsun. Eksi 1 ile 1 aralığında 2 olarak verilmiş, y eşittir 2'yi kullanacağız. Eksi 1 dahil, 1 dahil değil. O yüzden şöyle açık olması gerekir. Diğer taraftan x eksi 1'den küçükken x artı 1'i kullan demiş. Eksi 1 yazdığımızda eksi 1 artı 1'den 0 olur. Ve bir küçük değer daha yazalım. Eksi 2 yazdığımızda mesela eksi 2 artı 1'den eksi 1 olacak. O halde eksi 1'de 0, eksi 2'de şöyle eksi 1'den geçecek. O halde şurası da açık olacağından grafiğimiz şöyle bir grafik olacak. Ve son olarak 1 için bakacak olursak 1 yazdığımızda 0 olur. Burada dahillik var. Şurada yazıyoruz 1'i. Ve 2 yazacak olursak da 2 için de 1 eksi 2'den eksi 1 olacak. Şöyle 2 için de yine eksi 1'i bulalım. Buradan da geçecek şekilde grafiğimizi çizebiliriz. Grafiğimiz yaklaşık böyle bir şey olacak. Şimdi bunu veren grafiğe bakacak olursak birincide ikisi de açık aralık olduğu için elendi. İkincide şurası kapalı olması gerekiyordu, gitti. Üçüncüde kapalı açık, burada problem yok. Diğerlerinde problem yok fakat C seçeneğinde şurası bizim istediğimiz gibi değil. Biz aşağı doğru istiyorduk. Burada yukarı doğru vermiş. D seçeneğine bakacak olursak burası tutuyor. Yukarısı tutuyor ve bu taraf tutuyor. Cevabı bulmuş olduk. E seçeneğinde de şurayı yukarı doğru vermiş. Biz aşağı doğru olması gerektiğini zaten bulmuştuk. Evet, grafiğimizi bu şekilde kontrol edebiliriz ya da aşağıda verilen grafiklere göre tek tek incelememiz gerekecek. Orada da yine bir önceki soruda grafik çizmeyle aynı mantıkta uzamış olacak. Biz bu şekilde gösterebiliriz. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.